Sayın Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Ahmet Akın'ı kürsüye davet ediyorum.
Sevgili üyelerimiz, çok değerli konuklar, yağlı güreş sadece geleneksel bir spor dalı olarak görülmemeli. Yağlı güreş Türk milletinin cesaretinin, boyun eğmemezliğinin ve sırtının yere gelmemezliğinin en büyük sembollerinden bir tanesi. Aynı zamanda birliğin, beraberliğin de sembolü. Türk milleti milli birlik ve milli beraberlikle güçlenen, zenginlenen, efendim sırtı yere gelmeyen büyük Türk milletinin bu sporuna, bu kültürüne, bu atasporuna sahip çıkıyorsunuz. Ve ben burada Kuvayi Milliye'nin baş şehrinde, Balıkesir'de tüm ama tüm illerimize sesleniyorum. Bu atasporumuza gelin bütün ama bütün, bütün iller olarak hep birlikte sahip çıkalım. Çok daha ileriye taşıyalım ve bu sporumuzu, bu atasporumuzu öz kültürümüze daha çok, daha fazla hizmetler yapalım.